destanını okudum. Senin destanını yazacağım. Sana benim gözümle bakmayalım. Mezarını kazacağım. Seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım. Dalgalandığın yerde ne korku ne keder gölgen Sabah olmasın, günler doğmasın ne çıkar? Yurda ay yıldızının ışığı. You sick yeah. bayrak için, millet için, istiklalimiz, hürriyetimiz için, bizim için, hayatların baharında, gizli baş girer gibi kara toprağa giren aziz şeyhlerimiz ruhunun şad olsun. Sizleri saygıyla anıyoruz. Programımız burada sona ermiştir. Emeği geçen herkese çok